Konseptle gelin, çok sıkıcı geliyorsunuz dedi İvana Hanım.
Ne oldu?
Ben de biraz renk katayım dedim.
Ha.
Vardı bunlar evim şeyde bende.
Ha.
Dedim giyeyim böyle bir şey yapayım. Sevgilim pilotmuş.
Yani bağla bakalım.
Bu iki kişilik uçaklar yok mu? Onunla böyle benim gün batışını izleyecekmişiz. Ben de böyle ona sürpriz yapıp hani pilot gibi giyindim. Boylu poslu bir adammış. <laughs>
Tabii gönülde yatan aslan Top Gun.
Evet.
Sen o umutla geldin buraya.
Sürprizi merak eder sevgili.
Değil mi? Danger Zone'la uçacaktınız, motosiklet falan.
Ama bir renk olmadım şimdi.
Ama gel gör ki.
Ha gülüm eksik evet ama veci değilim.
Ağzına çiçek alsaydın.
Ay Çiğdem Çelik.
Yo veci değilim ki. Siz benzettiğiniz için hani ben de biraz özgüvenli davranıp tamam dedim yapalım.
Ya.
Ay, sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün inşallah.
Patates alıp yersin.
Puanlardan yana. Gülşah.
İnanmayarak.
Ya yani gerçekten söylemeyeyim. Benim birkaç gündür keyfim bozuk ya. Sabah geldim, elimde kahve içiyorum. Bu şapkayı taktı. Allah'ım nasıl güldüm kendi kendime. Dedim Sinem.
Yo kendi kendine gülmedi şimdi kendi kendime de.
Bayağı yüzüne yüzüne gülmüşsün.
Hayır şimdi güldüm.
Yüzüme yüzüme güldü veci diye.
Sonra giyince devamı geldi. Herhalde ne yapıyorsun dedim. Kim oluyor? Pilot olacağım dedi.
Pilot olacağım demedim.
<laughs> Pilotum dedin ya, bayan pilotum.
Ben uçuyorum, şahitlerim var.
Hayır sevgilim pilot dedim. Ben pilot böyle mi gideceğim?
Ha pardon, sevgili mi pilot?
Hayır adama şey yapıyorum, sürpriz yapıyorum.
Tamam.
Pilot böyle mi giyiniyor?
O adam senin Sinem.
Yıllarca hosteslik yaptım, hiç benim aklıma gelmedi.
Fantazi.
Bir şey söyleyeceğim ama bak tek motorlu pilot şey uçaklar yok mu? İki kişilik.
Hiç binmedim.
<laughs> O tekneye de giriyor.
Hostes arkadaşım <laughs> çalışıp geldim.
Tayyare.
Aviation, buyurun
Ay
Yani
anlatın.
Allah'ım.
Sinem hani konsept bak tamam ben çok kötü hissediyorum kendimi.
Yani.
Havacılık kuralları vesaire.
İyi ki varsın. Seni gördüm, yemin ediyorum kendimi iyi hissettim. Hani hem All Stars'ısın, daha taze kansın. 4 gün oldu gene biraz dalga geçer gibi olmamış mı?
Ya yo olmadı dalga geçer gibi.
Vallahi bilmiyorum, ben çok komik buldum.
Konsept yapmak istedim. Ben o Çiğdem'in orada aldığı yorumu hani konsepte tamam da gibi bir şeyi o bölümü ben izlemedim açıkçası.
Doğrudur ama ben bilmiyorum ya. O benimle alakalı değil. Ben onu komik dememiştim. Hani bu böyle ne bileyim tam bir hani komik yani konsept altına o gibi ya. Hani eleştirebileceğim de tulumu da beğenmedim.
Tamam komikse güldünüz işte.
Altın ayakkabıyı sadece fularını beğendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Hayır ben çok gülmem normalde de yani sana gülmedim, sakın yanlış anlama.
De herhalde o da
Hala
Neye güldün?
Ben hostesim ya, hani bir pilota böyle bir <laughs> şey düşünemedim.
kullanılıyor mu bunlar? Hı.
Ya şimdiki pilotlarımı ya şimdiki yapsam üniforma giyer gelirdim.
Sen Çiğdem'in uçaktaki fotoğraflarına bak.
Şapkayı takardım.
Öğren.
sen nereden biliyorsun?
Hayatım 2. Dünya Savaşı'ndan kalmış bir şey
Pilot
Evet ama bunu
taktın.
sevmiyorum.
bak çok zor buldum ya.
Adam pilot olmaktan
Bulunca da takmak istedim.
Tabii ki zor. Çok önemli bir parça bulmuşsun ama
zaten bıktı yıllarca.
Ben olsam ağzımda
işte
Rezil ettim. Ama cinle mi giyecek?
gülle çıkardım.
ya komple pilota bağlayınca olmadı, ciddiye alınca olmadı yani.
Veci gibi.
Belki başka bir şeyle.
Bunu. Başka bir.
Hani adam kendi gibi birini
Hani
Cinle giymez.
ne yapsın?
ya bilmiyorum, Ayşenur'la benzer bir şey var kafanızda.
Anladın mı?
Yok o bayağı.
O ne yapmış, sen ne yapmışsın? O anlamda söylüyorum.
Anladım.
Onu öyle bir hayal ettim ki şu an zaten çok güzel oldu ama hayal ettiğim şekilde.
Ay.
O şey bende olsaydı çok çok değişik kullanabilirdim.
Ya mutlaka her biriniz bir şey ama pilota bağlamış. Yapacak bir şey yok.
Ya bilmiyorum yani.
Yapacak bir şey olmaması çok acı.
Hey, hadi havacılık biliyorsun, aydınlat bizi.
Ya havacılık olarak hani eğitime gittiği zamanlarda böyle şapka takılıyor mu ben görmedim.
Olmuş mu? Sen görmediysen baya.
Hayır, takılmıyor. Ben biliyorum. Ben daha önce
<laughs> Eğitimsiz hostes
Yok ben pilotaj eğitimi almadığım için
ben de alacaktım falan, çok araştırdım da bu çok eski. 80'lerden kalma bir şapka.
ama tulum giyiyorlar evet.
Yok, daha eski de şey.
Hani evet. Ama işte yani hep konseptlerde izleseydin benim o olay konseptimden sonra
Yok, o bölümü izlemedim. Senin kafana meyve bir şeyleri yaptığın bir şey vardı.
kafama değil, yok o başkaydı.
Hı. Ben onu izlemedim.
Neler taktı kafasına.
Yok izlememişsindir onu evet.
Ben onu izlemedim, hayır.
Hı hı.
<laughs>
İşte tarz mısın bilmiyorum, değilsin bence sen de.
Tamam, teşekkür ederim.
Hani şu anda.
Ayşegül.
Şimdi Çiğdem konsept yapmıştı ama o bence eline meyve alıp saçını bir şey yapınca komik oldu ama kıyafetleri tamamen üzerine göreydi. Şimdi sana bakıyorum, mont olabilir tamam ama o tulum gerçekten hani böyle bir çalışma tulumu gibi, mesai saatleri içerisinde işçileri giydiği bir tulum gibi.
Hı.
Ben pilotlarda hayatımda böyle bir tulum görmedim. Hep jilet gibi kıyafetleri var. Hiç böyle bir şey.
Yok şey, asker pilotların giydiği tulum.
Valla askerde de görmedim.
Herhalde değil mi?
Asker eğitimi gören, askeri savaş uçağı kullanmayı öğrenen şeylerin giydiği
Eğitimde var, tulum var.
Sinem Mario'ya benzemişsin
bu.
Şimdi
Postal bir de şey.
senin o.
yani bir şey söyleyeceğim.
Ama ne alaka Mario ya?
Böyle bir tarz yaparsın da hani tarzına çok güveniyorsundur Sinem. Burada mesela finale kadar kalan bir tarzın vardır. Sonradan gelirsin gümbür gümbür böyle bir şey giyersin ama ben böyle bir şey giymeni gerçekten biraz alaycı buldum. Gülşah burada katılıyorum. Böyle bir konsepte bence All Star'da yer yok yani. Evet, birinci sezonda pijama da giyip çıktılar ama...
Niye hep yemeğe mi gideceğiz Ayşegül?
Şimdi bir şey soracağım.
Sinemaya mı gideceğiz?
Konseptten anladığım benim bir yemeğe gidilir ama bir de Leonardo DiCaprio ile yemeğe gidersin. Bir de şimdi böyle bir yere gidersin yani.
Ya niye ya sürekli yine yemeğe sinemaya mı gideceğiz yani?
O zaman ben senden yine 1-0 önde olurum da ben öyle iddialı bir insan değilim yani. Çıkar burada kimlerle yemeğe gidiyorum derim de demiyorum.
Efendim?
Ayşegül iddialı bir insan değilim cümlesi mi duydum ben arada?
Hayır, öyle iddialı bir insan derken gezme konusunda giderim de ama gitmiyorum.
Gider de gitmiyor.
Hayır yani öyle bir şeyde bulunmuyorum konseptlerde ama şu konseptten anladığım bu hiç değil yani. Bunun arkasında durma da bence o aynalı gözlüklerde ama ben şöyle bir şey düşündüm.
Ayşegül Yemez.
Biz birkaç hafta sonra Yeşilçam sahnesi yapacaktık ve ben Vecihi olacağımı söyledim. Dedim ki bir uçak kartondan bir
Aa.
Şapkamı istedi.
uçak
Ya
Artık
yaptırayım.
kaçırdık, sen de yap.
olamıyorsun. Artık olamazsın.
Bunu yaptıracak şapkanı ödünç alırım artık yani.
Ya bu yorumdan sonra ben de veririm.
Evet.
<laughs> Yok, vereceğim.
Satın alırım, nereden aldığını bulurum. Ama hiç beğenmedim Sinem.
Vereceğim.
Bence bir daha böyle konseptler içine girme.
Dedi Ayşegül. <laughs> Kıyamam ya.
<laughs> Hazırım.
<laughs> Hazır mısın? Hadi bakalım duyalım jüri ne diyecek.
Adamı pilota pilot şey.
Sinem Umaş, postal 120 lira, çanta 10 lira, tulum 50 lira, kira bedeli, kemer 280 lira, mont 150 lira, fular 1300.
Evet. <laughs> Benim değil arkadaşım.
Bir durdum. Fular 1300 lira, şapka 50 lira kira bedeli, gözlük 20 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<chuckles>
Kötü bir sürpriz olmuş bu sevgiline.
Ya öyle mi?
Öyle. Yani sen bu styling'i giyinebilecek bir fiziğe sahip değilsin Sinem. Mümkün değil yani. Bunu kim giyerse, ne içinde amaçla giyiyorsa olmaz. O paçaların, o ayakkabı, kemer, efendim?
Eğitimde giyiyorlar galiba. Eğitimde giyiyorlar galiba. Öyle biliyorum.
İşte tamam. Eğitimde 1.80 üstü adamlar giyiyorlar. Bir de boynuna o çok tatlı fuları bağlamışsın.
Evet. <chuckles> Kaç 4? Teşekkür ederim.
Merhaba.
<chuckles>
Evet. Uçuyor musun?
Sevgilim uçuracak beni. <chuckles> Niyalet.
Bizim stüdyonun üstünden de bize gül at bari. Geç de.
Onu Ayşegül'e bıraktım. Ayşegül yapsın galada.
Ay Ayşegül bonkördür ama. Evet, ne hakkın var bunları giymeye? Ne lüzumun vardı?
Ya.
Sanki geldin de burada 2 aydır buradasın da ah dedim bir değişiklik yapayım bizimkilere.
Evet.
Daha dur, bugün kaçıncı günün? Üçüncü, dördüncü günün mü?
<chuckles> 4.
Ay aşk olsun.
Ama şimdi şey yapıyor ya, ben istedim söyledim.
Hayır, konsept.
Biz istedik aynı zamanda hem de Nur hem de Kemal.
Renk katın dediniz ya.
Sizi artık her yemeği görmek istemiyoruz yani başka yerde.
Ha.
Ama sen şu anda pilot olarak yani polis ol, yani kostüm parti oldu bu, yani konsept değil bu.
Anladım. Ama ben o bölümü izlememiştim gerçekten. Yani orada Çiğdem'in ya öyle bir şey yapıp.
Peki kuru kafa içindeki ne alaka?
Ay bunu da renk katsın diye taktım. Nereden taktım? Bir de çok çok pahalı.
Çıkar onu acil. Ay üf, o güzelim kuru kafayı yani. Ay nasıl sinirlendim.
Of. İyi ki çıkardınız ya.
Allah Allah. Kaça aldım? 1300 lira mı?
Benim değil. 1300'müş fiyatı.
Aman onun fake'leri 100 liraya satılıyor.
Bu fake değil bu.
<laughs> Onunla olur mu hiç?
Evet yazık.
Yazık, onu başka bir kombininde kullanırdın. Kafanda bir bandana bir şey yapardın. Boynunda falan.
Öyle fikir vardı da son anda taktım.
Efendim?
Öyle fikrim öyleydi. Sizin dediğiniz gibiydi. Teşekkür ederim.
Sinem sen yanlış anladın herhalde. Çünkü bu üniforma, yani şeyin pilotunun giydiğin bir tulum bu. Şapkada da öyle. Gözlük sadece eksik. Üniforma bu. Biz neden bunu söylüyoruz? Bizim izleyicilerimiz merak ediyor. Bir yere giderken ne giyecekler, nasıl Makyaj yapacaklar, saç yapacaklar, kombin uygun, yerine uygun yapılacaklar mı diye size örnek olarak alıyorlar. Ben ondan dolayı söyledim. Konsept, konsept, konsept yaratın ama bu da bir üniform. Yani bir sevgilim polis, müdürü polis olarak <laughs> şeyde kıyafetini, kostüm giyeceğim, gideceğim yani. Çok kolay, kolayca kaçtın aslında. Yaptığın şey çok kolay. Kiraladın ya da satın aldın, bilmiyorum o tulumu. Ben tulumu çok beğendim bu arada.
Kiraladım ya şapka.
Bayıldım. Ceketini çıkarsana.
Göreyim hemen.
Tulum güzel ama senin boyunun, bacak boyunu daha uzun olmalı bunu giymek için. Ben böyle salaş şeyler çok seviyorum. Cool şeyler seviyorum ama ondan tarz yapacaksın o tulumla. O şapka, o kafadaki taktın takmayacaksın, o ayakkabı giymeyeceksin. Yani başka şeyler yapmalısın bunu giymek için.
Değil mi?
Anladın mı? Cool halinde moda uygun şeyler yapabilirsin bunu.
Anladım.
Yani konsept yanlış anladım. 5.
Teşekkür ederim.
Evet, sizin için zor bir gün oldu kararlar açısından. Yaptıkları tercihlerle biraz zorladılar ama günü bitirdik. Bakalım en yüksek puanı kim almış? Evet, Ayşenur Balcı. Bir değil, iki değil, üçüncü kez en yüksek puanı aldı. Özden de daha önce yapmıştı. Benzer bir başarıya ulaşmıştı. Artık diğerleri düşünsün, bilmiyorum. Evet, 4 en düşük puanda olan yarışmacımız var. İlge, Ezgi Ünal, Özden, Sinem. Hangi